Evren Devrim Zelyut, mazot 40 lirayı geçecek. Dün CHP Ekonomi Masası TV için, CHP Genel Başkan Yardımcısı ve Balıkesir Milletvekili Sayın Ahmet Akın ile bir röportaj yaptım. AKP'nin meşhur, küresel piyasalarda enerji fiyatları arttığı için biz de zam yapıyoruz, savunmasını sordum. Bu savunma doğru mu değil mi? Bakın, Sayın Akın neler söyledi: AK Parti iktidarının dediği gibi tüm dünyada akaryakıt, petrol fiyatları arttığı için değil. AK Parti iktidarının yanlış ekonomik politikaları yüzünden. Örnek mi? 7 aylık bir sürece bakalım. Dolar, Brent petrol ve TL'deki değişimleri masaya yatıralım. Çünkü %99 oranında bağımlı olduğumuz petrol fiyatları uluslararası petrol fiyatları ve dolar kurunun değişimleriyle hesaplanıyor. Bakalım, 9 Kasım 2021 tarihinde dolar vs 99996 TRY. Henüz 10 lira olmamış ama artık 10 lira konuşuluyor o tarihlerde. Uluslararası petrol piyasalarında yani Brent petrol ise 78 dolarda seyrediyor. Türkiye'de benzinin pompa fiyatı o tarihte 8 lira 49 kuruş, mazot ise 8 lira 27 kuruş. Aradan 11 gün geçiyor. 30 Kasım 2021 dolar 13,68 TL seviyelerinde. Buraya dikkat. Brent petrol ise 67 dolardan işlem görüyor. Türkiye'de benzin vatandaşa 9 lira 75 kuruş, mazot ise 9 lira 86 kuruştan satılıyor. Neden? Çünkü dolar TL karşısında %37 oranında değer kazandı. Dolar arttıkça akaryakıt ürünlerine zam geliyor. Dolar neden artıyor? AK Parti Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan konuşuyor. Dolar yükseliyor. Brent petrol değeri %17 oranında düşüyor. Aynı süreçte Türkiye'de benzin %15, mazot %19 oranında zamlanıyor. Sonuç, Kasım 2021 içinde akaryakıt fiyatlarını, TL'nin dolar karşısında değer kaybetmesi akaryakıtı etkilemiştir. Bu durum AK Parti iktidarının yanlış ekonomi ve enerji politikalarının sonucudur. Gelelim Aralık ayına. Aralık 2021'de dolar TL karşısında tarihi rekorlar kırdı. TL, 17 Aralık'ta bir ay öncesine göre yaklaşık %65 oranında değer kaybederken uluslararası piyasalarda Brent petrol bir ay öncesine göre %10 oranında düştü. Ancak Türkiye'de 17 Aralık'ta benzin bir önceki aya göre %29, mazot ise %26 oranında zamlandı. 24 Aralık 2021 tarihinde dolar, IN 10,99 TL seviyelerine düşmesi, Brent petrolün bir önceki aya göre %6 değer kaybetmesine rağmen benzin bir ay önceki aya göre %38, mazot ise 40 zamlandı. Bugüne bakalım. Dolar 17,38 civarında seyrediyor. Brent petrol ise 113 dolar seviyelerinde. Dolar Kasım ayında vs 99996 TRY, bugün 17,39, TL'nin değer kaybı 7 ayda yaklaşık %75, Brent ise 7 ayda yaklaşık %45 oranında artmış. Bugün benzin vatandaşa 27 lira 63 kuruştan, mazot ise 30 lira 12 kuruştan satılıyor.
Benzin son 7 ayda %225, mazot ise son 7 ayda %264 oranında zamlandı. Geçen 7 ayda TL, dolar karşısında yaklaşık %70 değer kaybetti. Brent petrol %53 oranında arttı. Bu süre içerisinde yani Kasım 2021'den 8 Haziran 2022'ye geçen sürede benzin %210, mazot ise %238,5 zamlandı. Sayın Akın'a vatandaşın üzerindeki vergileri de sorduğumda ise şu eklemeyi yaptı: Kasım 2021 ile Haziran 2022 arasındaki 7 aylık sürede akaryakıt ürünlerine zam üzerine zam geldi. Benzin ve motorinde pompa fiyatları yaklaşık 3,5 kat arttı. Aynı dönemde vergi yükündeki artış ise pompa fiyatlarındaki fahiş artışı bile ikiye katladı. Akaryakıttan alınan vergi 7 ayda neredeyse 6 kat arttı. Saray iktidarı ise bu artışı görmezden geliyor. Kasım 2021'de benzinden alınan vergi yükü 1 lira 30 kuruştan 7 lira 67 kuruşa çıktı. Artış %490, motorinden alınan vergi yükü 1 lira 26 kuruştan 7 lira 9 kuruşa çıktı. Artış %463, yani motorinden alınan vergideki artış neredeyse 5,5 kat, benzinden alınan vergideki artış ise neredeyse 6 kat. İktidar, 7 ayda bütün sektörlerin temel bir girdisi olan akaryakıttan alınan vergi 6 kat artarken, hiç utanmadan kira artışına %25 oranında sınır getiriyor. Tablo o kadar kötü ki, hemen merak ettiğimiz soruyu soruyorum, mazot daha da artar mı? İşte korktuğum cevap, iktidarın müdahale etmemesi durumunda, tüketimin artacağı yaz aylarında akaryakıt ürünlerinin fiyatının 40 liraya çıkması kaçınılmazdır. Hatta 40 lirayı da geçebilir. Çünkü, Aralık 2021 tarihinde litre fiyatı 10 liranın üzerine çıkan benzin ve motorin, Şubat 2022'de 15 liranın üzerine, Mart 2022'de 20 liranın üzerine ve son olarak Mayıs 2022'de 25 liranın üzerine çıkmıştır. Haziran'da 30 lirayı buldu. AK Parti iktidarının yanlış politikaları doları tutmayı bırakın, ateşe benzin döker gibi politikalar. Ekonomide yangın büyüyor. Mutfaklarda, çarşıda, pazarda yangın büyüyor. Tek çözüm hemen seçim. Gelin de hak vermeyin. Evet, bu karanlıktan bizi kurtaracak tek çıkış seçim. Sayın Akın'a parti olarak çözüm önerileri olup olmadığını da sordum. Oldukça kapsamlı çözümlerin olduğunu gördüm, onları yazmaya başlarsam sanırım sayfalar dolar, lakin içlerinden, kırmızı mazot, ilgimi çekti. Bakın Sayın Akın o projeyi nasıl anlattı: akaryakıta art arda gelen zamlar tarım ve hayvancılık başta olmak üzere tüm sektörleri olumsuz etkilemektedir. Akaryakıt özellikle mazot üzerindeki vergilerin sıfırlanarak başta çiftçilerimize ve ana maliyeti akaryakıt olan tüm sektörlere rahat bir nefes aldırmaya hedeflemekteyiz. Akaryakıta art arda gelen zamların nedeni döviz kurunun yüksek olması, yani milli paramızın saray iktidarı döneminde olağanüstü değer kaybetmesidir. Akaryakıt fiyatının bu kadar yükselmesinin uluslararası piyasalardan kaynaklı olduğunu ifade eden iktidar mensupları vatandaşlarımıza gerçekleri söylememektedir.
Bu zamların tek sebebi AKP iktidarı, saray yönetimidir. Hububat üretimi yapan çiftçi, dönüm başına 8 ila 10 litre mazot kullanmaktadır. Çiftçi mazotun litresine bölgesel olarak değişiklik gösterse de 30 lira ödüyor. Çiftçinin mazot için litrede verdiği vergi 7 lira 34 kuruş. KDV'si 5 lira 28 kuruş, ÖTV'si de 2 lira 06 kuruş. Hububat üreticisi bir çiftçi bir dönüm için yaklaşık 75 lira KDV ve ÖTV ödüyor. CHP olarak bizim önerimiz çiftçimiz için mazotta KDV ve ÖTV'yi sıfırlamak. Avrupa ülkelerinde örneklerine rastladığımız çiftçiye ve bazı sektörlere uygulanan vergisiz ya da düşük vergili akaryakıt uygulamalarının bir benzeri ülkemizde de hayata geçirilecek. Akaryakıta art arda gelen zamlar tarım ve hayvancılık başta olmak üzere tüm sektörleri olumsuz etkilemektedir. Akaryakıt özellikle mazot üzerindeki vergilerin sıfırlanarak başta çiftçilerimize ve ana maliyeti akaryakıt olan tüm sektörlere rahat bir nefes aldırmaya hedeflemekteyiz. Sayın Akın tarımda kullanılacak mazotun kırmızı markerayla ayrıştırılıp bu stratejik sektöre destek olunacağını belirtti. Türkiye'de enflasyonun iki ana nedeni var, tarım ve sanayi. Dolayısıyla sırf bu proje bile tarımda girdi maliyetlerini düşürerek enflasyona bir darbe vuracak. Evet, sorunlar çok ama gelecek için umutlu olmalıyız çünkü muhalefet bu sefer hazır.